Ne olur sanki ben de gelsem işe.
Ben de gelirim o zaman.
Pepeciğim, benimle işe gelmek istediğini anlıyorum bir tanem. Ama küçük çocuklar işe gitmezler tatlım.
Ben küçük müyüm?
Evet tatlım. Şimdi gerçekten işe gitmem gerekiyor. İkinizi de çok seviyorum. Yemeklerinizi güzelce yiyin. Nenenizi üzmeyin.
Merak etme kızım sen.
Güle güle. Seni çok seviyorum. Akşam görüşürüz. Hoşça kal. Çok geç kalma.
Pepeciğim, hadi oğlum ama üzülme bu kadar. Sen küçük değilsin ki artık. Kocaman bir çocuk oldun, büyüdün sen. Annenin arkasından üzülmek de neymiş öyle.
Ben büyük müyüm yani?
Tabii ya, büyüksün.
Ben annemin peşinden gideceğim o zaman.
Dur oğlum, olur mu hiç öyle? Annenin işi var. Epey uzakta üstelik. O kadar yolu tek başına gidemezsin.
Neden gidemeyecekmişim?
Senin gibi küçücük bir çocuk.
Mü?
Onca yolu hem de bisikletle tek başına gidemez bir tane.
Ne yani, ben küçük müyüm ki?
Tabii yavrum, sen daha küçücüksün. Ay sütü de unuttum vallahi taşta. Ay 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 ay, nasıl
Sen bir şey anladın mı?
Hayır anlamadım.
Ben de hiçbir şey anlamadım.
Oyun oynayalım mı?
Tamam, ne oynayalım?
Bilmem. Ben seninle her şeyi oynamayı seviyorum. Sen seç.
Resim yapalım.
Tamam hadi. <laughs> Arabayla işe giden anne çizelim mi?
Tamam, çizelim.
Ben bir kere annemle işe gitmiştim ya.
Aa evet. Seni bir kere çok önce götürmüştü annem.
Gitmeyi çok istemiştim ama gidince çok sıkılmıştım. Ya gerçekten sıkıcıydı. Herkes işiyle ilgileniyor. Kimse seninle ilgilenmiyor. Başka hiç çocuk da yok orada. Yani iyi ki gitmedim.
Haklı olabilirsin kardeşim. Ha bak, ben çizdim bile annemi.
Aa sen çok güzel çizmişsin.
Aa sen niye çizmedin ki?
Ben bu kadar çizebildim abi. Güzel olmamış mı?
Olmuş olmuş da. Aa bak dedem geliyor dede.
<laughs> Merhaba çocuklar. Minik kelebeğim, koçum. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Hey, resim çiziyoruz dede.
Aferin size. Bakabilir miyim resimlerinize?
Tabii bak, bunu ben çizdim. Bunu da Pepee. Annemizi işe giderken çizdik.
Ay çok güzel.
Dede ben neden abim kadar düzgün çizemedim?
Çünkü abin büyük bebe.
Ben büyük müyüm?
Evet evlat, sen büyüksün. Bebe de büyüyünce o da daha düzgün çizebilecek. Ben şu elimdekileri bir içeri bırakayım çocuklar.
Sen bir şey anladın mı Bebe?
Açıkça söylemek gerekirse anlayamadım abicim.
Ben de anlamadım. Benim karnım acıktı bebe, yemek yiyelim mi?
Aa, tamam. Ben de acıktım aslında.
Aa, mis gibi kokuyor. Ne yemek var nineciğim?
Yeşil mercimekli kırmızı bulgur pilavı yaptım size.
Cacık da var mı nene?
Olmaz mı? Hadi oturun bakalım.
Ben pilav tenceresini ocaktan alıp masaya koyabilir miyim nene?
Aman elleme sen oğlum.
Ama neden?
Bu tencere çok ağır ve sıcak Pepee. Allah muhafaza üzerine düşürürsün yanarsın. Küçük çocuklar böyle ocakta yeni pişmiş yemekleri falan ellemezler.
Aa?
Abim küçük mü yani?
Aa, tabii ki küçük bebeciğim. Hadi geç bakalım sofraya, hadi hadi.
Allah Allah.
Çok güzel olmuş.
Evet ya, çok da vitaminli bu yemek.
Pepee, sen niye yemiyorsun çocuğum?
Sen yedir nene. Kendim yemek istemiyorum.
Pepee.
Olur mu hiç oğlum? Sen koskocaman çocuk oldun. Büyüdün artık.
Ben büyük müyüm yani?
Elbette büyüksün Pepee. Kocaman çocuk oldun oğlum.
Vallahi şaştım kaldım abiş.
Ben de bebe.
Pepee anlayamadı. Büyüdü mü küçük mü? Bebe de anlamadı. Abi büyük mü küçük mü? Bazen büyük, bazen küçük. Bu Pepee için anlamsız bir yük. Bazen büyük, bazen küçük. Bu Pepee için anlamsız bir yük. İnsan bazen büyür, bazen de küçülür mü? Bu işte bir tuhaflık var. Pepee büyük mü küçük mü? Bazen büyük, bazen küçük. Bu Pepee için anlamsız bir yük. Bazen büyük, bazen küçük. Bu Pepee için anlamsız bir yük. Bazen büyük, bazen küçük. Bu Pepee için anlamsız bir yük. Bazen büyük, bazen küçük. Bu Pepee için anlamsız bir yük.
Eline sağlık tekrar nene. Ben tabağımı bitirdim.
Afiyet olsun oğlum, afiyet olsun.
Kalkabilir miyim dede?
Tabii koçum, afiyet bal şeker olsun.
Kağıt oyuncak yapalım mı odamızda bebe?
Ay tamam. Maske yapalım.
Ne maskesi yapalım?
Heya. Ben uzun saçlı bir kız maskesi istiyorum.
Tamam. Ben de süper Pepee maskesi yapacağım. İyi, çok güzel çizmişsin bebe.
Oo, seninki de çok süper olmuş yani çok havalı. Şimdi
Kesmemiz gerekiyor.
işte makasımız.
Aa, bu makas bozulmuş, kesmiyor.
Başka makasımız yok ki.
Dur bekle, ben nenemden makas isteyeceğim.
Tamam abi.
Nene, nene.
Ay, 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 bırak onu çocuğum, bırak, koy şöyle koy.
Ha?
Ay.
Ama nene.
O çok sivri bir makas Pepeciğim. Senin gibi küçük çocuklar için uygun bir makas değil.
Çocuk mu? Ben şimdi küçük çocuk muyum?
Tabii ya, bu makas bizim gibi büyükler için yapılmış. Odanızda çocuk makasınızın olması gerekiyordu.
Var ama kesmiyor.
Aa, al evlat. Ben size yedek çocuk makası almıştım geçen gün. Bak daha hiç açılmamış.
Ha, çok yaşa dede. <laughs> İşte makas buldum.
Yaşasın. Hadi maskelerimizi keselim.
Tamam. Aşağıdayken mutfakta bir makas buldum. Tam aldım getiriyordum. Nenem ne dedi biliyor musun?
Ne dedi abiş?
Bu makas büyükler için. Senin gibi küçükler için değil.
Ay. Ama hani sen büyük çocuktun?
Bilmiyorum bebe. Gerçekten kafam karman çorman oldu. Bir büyüksün diyorlar, bir küçüksün diyorlar. Ha? İşte çok güzel.
Çok güzel aldılar.
Şimdi hazır. Al bakalım uzun saçlı kız maskeni.
Aa.
<laughs> Çok komik görünüyorsun bebe.
Sen de çok süper görünüyorsun abiş yani. Çok havalı.
Süper Pepee uçuyor.
Uzun saçlı kız uçamaz ki.
Süper Pepee seni uçurur, merak etme.
Ay ne süper bir bebesin böyle. Hadi beni bu yangından kurtar hadi, kurtar. Süper Pepee buradayım, imdat.
Geliyorum uzun saçlı kız.
Hadi yandım burada, kurtar beni.
Geldim. Şu yangın söndüreyim önce. Vuu vuu.
İşte benim kahramanım Süper Pepee.
Kurtardım seni.
Ha çocuklar.
İşte bir kadın geldi.
Merhaba yabancı kadın. Ben uzun saçlı kadın.
Ben de Süper Pepee.
Memnun oldum. Şimdi Süper Pepe'den ve uzun saçlı bu güzel kızdan bu odayı bir güzel toparlamalarını isteyeceğim.
Ya odayı toplamak mı?
Tabii ya, toplamak. Nasıl dağıttıysanız öyle toplayacaksınız. Sen artık kocaman bir çocuksun Pepee.
Ha?
Odanı da toplamalısın.
Ne dedin, ne dedin?
Kocaman bir çocuksun dedim. Yani odanı toplayabilecek kadar büyüksün.
Aa nene, vallahi artık bir karar verin.
Ne kararı çocuğum?
Ben büyük müyüm küçük müyüm? Annemin işine gitmek istedim. Küçük çocuklar gidemez dedin. Üzüldüm diye sen büyüdün artık. Büyüksün. Niye üzülüyorsun dedin. Annemin peşinden gidecektim. Küçük çocuk onca yılı tek başına gidemez dedin. Tencereyi masaya koymak istedim. Küçüksün dedin. Yemeğimi sen yedir dedim. Kocaman büyük çocuksun dedin. Makası küçük olduğum için vermedin. Şimdi büyük olduğum için odamı toplamamı istiyorsun.
Heh, Aynen böyle.
Söyler misin nene? Ben büyük müyüm küçük mü?
Sana nasıl anlatsam şimdi? Aslında evet, doğru. Sen bazı şeyleri yapmak için büyük, bazı şeyleri yapmak için küçüksün. Pepee annesinin iş yerine gidemeyecek kadar küçük. Ama buna çok üzülüp bunu sorun yapmayacak kadar da büyük bir çocuk. Ya da ağır ve sıcak bir tencereyi kaldıramayacak kadar küçük. Ama yemeğini kendi yiyebilecek kadar büyük. İşte sivri uçlu makası kullanamayacak kadar küçük. Ama odasını kendi toplayabilecek kadar da büyük.
Aa, ben de diyorum ki herkes niye bana bir büyüksün bir küçüksün diyor. <laughs> Yaşasın en büyük en küçük olmak.
Yavaş durun çocuklar.
Aa, çok eğlenceli.
Aa, merhaba Liko.
Merhaba Leli.
O ne kadar güzel bir şey öyle Liko.
Teşekkür ederim Leli.
Nereden aldın?
Babam almış.
Ya, peki nedir bunun adı? Bisiklet desem bisiklet değil, araba desem araba değil. Nedir bu Liko?
İttir git.
İttir gitme.
Evet bak böyle ayağını ittiriyorsun ya.
Aa, ayağınla ittiriyorsun ve gidiyor öyle mi?
Evet aynen öyle.
Çok güzelmiş. Ben de binebilir miyim Liko?
Tabii gel ama öyle hemen süremeyebilirsin. Biraz alışman lazım.
Versen ben sürerim. Ah!
He? Ben demiştim demek istemiyorum ama ben demiştim Leli.
Ama sen ne güzel sürüyordun. Ben niye beceremedim ki?
Başta ben de beceremiyordum. Dedim ya biraz alışman lazım.
Nasıl alışacağım?
Ben seni tutacağım böyle. Dengeyi sağlamayı öğrenene kadar. Sen de ben tutarken biraz ittirerek alıştırma yapacaksın. Hepsi bu.
Aa tamam, hadi tut.
Tamam şimdi bir ayağınla yavaş yavaş ittir.
Ha? Böyle mi?
Evet Leli öyle.
Ha, gidiyorum işte.
Ay. Ama ayaklarına değil önüne bak Leli. Yoksa seni bıraktığımda düşersin yine.
Ha? Aa tamam. Böyle önüme bakarak ayağımla ittireceğim.
Evet işte öyle.
Ay.
İttir korkma Leli ittir.
Ha, harika.
Gördün mü bak oldu.
Ha, çok güzel, çok başardım.
Çok yaşa Leli. Çok çabuk alıştın.
Çok zevkliymiş Liko.
<laughs>
Aa Leli, Liko.
Merhaba kılavuz.
Merhaba kılavuz.
Ne güzel bir ittirgeçim var Leli.
Liko'nun ittirgeci kılavuz. Bana da kullanmayı öğretti.
İstersen sana da öğretirim kılavuz.
Olur ama ben oyun oynamaya gelmiştim.
Hı?
Aa evet ya, hadi oyun oynayalım.
Olur tamam, ne oynayacağız kılavuz?
Tamam o zaman oyun seçimi başlıyor. Ve işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
Harika bir oyun Leli. Hangi mesleğin taşıtı oyunu?
Hangi mesleğin taşıtı oyunu mu?
Evet, bu çok keyifli bir oyun.
Meslek ne demek kılavuz?
Bir insanın eğitim alarak yaşamını sürdürmek için yaptığı işe meslek denir arkadaşlar. Örneğin öğretmenlik bir meslektir. Mühendislik, kaptanlık, doktorluk. Bunların hepsi meslektir.
Aha, şimdi anladım.
Peki, hangi mesleğin taşıtı oyununu nasıl oynayacağız kılavuz?
Heh, anlatıyorum. Taşıt ne demekti arkadaşlar?
Şey,
İnsan, hayvan ya da yolcu taşımaya yarayan araçlardı değil mi?
Evet kılavuz. Otobüs, kamyon, otomobil.
uçak, gemi, tren, hepsi taşıt değil mi kılavuz?
Evet, aynen öyle. Gelin benimle.
Hı, ay.
Bugünkü oyunumuzu oyun ormanında oynayacağız.
Hı?
Vay!
Ne kadar güzel bir yer burası kılavuz.
Orman ne demek kılavuz?
Böyle çok ağacın bir arada olduğu yerlere orman denir. Burası bizim oyun köyümüzdeki oyun ormanı.
Köyümüzde böyle bir ormanın olduğunu hiç bilmiyordum.
Ben de.
Oyun köyümüzde daha görmediğiniz çok şey var Leli.
Ya ne güzel.
Çok heyecanlı.
Şimdi bu ormanda ağaçların arasında saklanmış oyun panoları var. Önce kendinize bir oyun panosu bulmanız gerekiyor. Oyun panolarında da resimler var. Her panoda bir meslek grubuna ait resim göreceksiniz. Mesela gemi kullanan bir kaptan.
Kaç tane pano bulmamız gerekiyor kılavuz?
Bir tane sen, bir tane de Leli bulacak.
Aa, ay! Sonra kılavuz sonra.
Meslek resminin altında 3 tane taşıt resmini göreceksiniz. Bisiklet, minibüs, gemi mesela. Ve içlerinden hangisinin?
Kaptanın bilmesi gereken taşıt olduğunu bulup...
Onaylama düğmesine basacağız değil mi kılavuz?
Evet arkadaşlar, buldunuz.
Bulduk, yaşasın bulduk.
Bulduk, yaşasın!
Hı?
Harika. Doğrulama düğmesine bastığınızda eğer doğru taşıtı seçtiyseniz oyun köyündeki tüm ağaçlar sizinle dans edecek.
Hı?
Ne? Ağaçlar dans mı edecek?
Evet, hem de renk renk yanıp sönecekler.
Ağaçlar dans edebilir mi ki kılavuz?
Normal hayatta dans edemezler ama burada bizim oyun köyümüzde her şey mümkün Liko.
Çok eğlenceli. Ay hadi başlayalım kılavuz.
Çok heyecanlandım, hadi.
O zaman doğru oyun ormanına gitmek için sayıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Ve 3, 2, 1, başla. Kum saati akıyor.
Ay burası çok güzel bir yer Liko.
Evet Leli, ne kadar güzel ağaçlar bunlar böyle.
Hadi daldınız.
Hı?
Süre akıyor. Panoları aramalıyız.
Ay evet hadi oyun panosunu bulmalıyız Liko.
Gel gel. Gel şurada bir bala görüyorum sanki.
Hani nerede?
Bak işte burada, buldum buldum. Aha! Bunun neydi adı? Hani yangınları söndürmeye giden, zor durumda kalan insanlara, hayvanlara, her türlü canlılara yardım eden kişiye ne denirdi Leli?
Dur dilimin ucunda.
İtfaiye buldum.
Evet ya, itfaiye.
Şimdi bakalım. Kahraman itfaiyecimiz hangi taşıta binmeli? Otobüse mi binmeli arkadaşlar? He, bence de otobüse değil. Otobüs yolculuk yapmak içindir. Aa, bu taşıtın adı neydi arkadaşlar? Hani tarlaları sürmekte kullanıyordu ya çiftçiler. Ay neydi ya, neydi?
Ve traktör çiftçiler içindir. İtfaiyeciler için değil. Öyle değil mi?
Aha! Ama bu itfaiye aracı bakın. Ne kadar da güzel görünüyor. Burasında yangınları söndürmek için su taşıyor.
Evet bulduk arkadaşlar. İtfaiyecilerin binmesi gereken taşıt bu.
Kum saati akıyor.
Ay kum saatini unuttuk. Bas düğmeye Leli.
Şimdi basınca ağaçlar dans mı edecek kılavuz?
Evet, bas ve gör Leli.
Ha ha, inanamıyorum. İnanamıyorum.
Aha, çok güzel, çok.
Ha, harikaydınız. Şimdi diğer oyun panosunu bulalım.
Aa tamam, hadi Liko.
Buralarda oyun panosu yok.
Burada da yok Liko.
Biraz daha bakalım hadi.
Burada da yok.
Hay Allah, burada da yok.
Nerede bu pano kılavuz?
Ben de göremiyorum. Biraz daha arayalım.
Ha? Ağaç bana dokundu, gördünüz mü?
Bu ormanda her şey mümkün demiştim Leli.
Şimdi de bana. Buraya gitmemi mi söylüyor sizce? Evet. Acaba oyun panosu orada mı ki? Koş Liko koş, pano burada buldum.
Geldim Leli.
Aa, bu beyaz önlüklü amca hangi meslekten olabilir acaba? Boynunda takılı olan şu şey de ne?
Aa, hastalandığım zaman annem doktora götürmüştü beni. Ve doktor amca bu aletle sırtımı dinlemişti. Ha, buldum, bu bir doktor Leli. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet. Ay o boynundakinin adı neydi?
Neydi ya? Çok komik bir ismi vardı hani.
O bir steteskop. Evet, steteskop. Doktorlar bununla kalp atışlarımızı ve nefes alışımızı dinliyor. Ha, ben de büyüyünce doktor olmak istiyorum, biliyor musunuz?
Siz büyüyünce ne olduğunuzu hiç düşündünüz mü?
Evet. Ha, harika.
Saatimiz bitmek üzere. Hadi. 5.
Ay tamam kılavuz. Şimdi bakalım bir doktor buradaki taşıtlardan hangisine biner? Bu bir kamyon. Ha, doktorlar kamyona binmez ki. Kamyon yük taşımak içindir. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet. 4.
Aa, bu neydi? Hani çok ağır şeyleri kaldırmaya yarıyordu. Ay neydi?
O bir vinç.
3.
Tabii ya, bir vinç. Harikasınız. Ama doktorlar vinçe de binmez ki. Ama bu bir ambulans.
2.
Hasta ve yaralı taşımak için ambulans kullanılır. Doktorlar ambulansa binebilir. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
1.
Ay süreyi unuttuk yine. Hemen düğmeye bas Liko.
Bastım.
0.
Bizimle oyun oynadığınız için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bir sonraki oyunda bekliyoruz.
Hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli, İşte pisi pisi.
Hop hop.
Vak vak. Ay.
Ha? Topum, topum.
Ha?
Hey, topum.
Pisiciğim top yüzüme doğru geldi.
Biliyorum ama başka topum yok.
Lütfen ağlama, üzülürüm ben. Ay. İyisi mi ben sana bir top bulayım.
Pisi, Pisi. Aa, ne oldu sana? Niye ağlıyorsun? Bak ben de ağlarım şimdi.
Sen niye ağlıyorsun?
Sen ağlıyorsun diye.
İlahi Pan, şimdi de gülüyorum.
O zaman ben de gülerim. <laughs> Niye ağlıyordun Pisi?
Topum patladı.
Buna mı üzüldün Pisiciğim? Hiç eşya için böyle ağlanır mı? Hem benim topum var, getiririm sana. Birlikte oynarız.
Ama ben topumu çok seviyordum.
Seni anlıyorum. Ama eşyalarımız zarar görebilir. Bunun için kendimizi bu kadar üzmemeliyiz. Hem benzer bir topu yeniden alabilirsin.
Kara karga getirecek zaten.
Ne? Yoksa kara karga mı patlattı topunu?
Hayır, hayır. Aslında top kara karganın gagasına çarpınca patladı.
Öyle mi? Ay canım kara karga. Canı acıdı mı acaba? Bak merak ettim şimdi.
Aa, bu benim aklıma hiç gelmedi Pan. Ben topumun patlamasından ona canın acıdı mı diye sormadım bile. Süh.
Dur sıkma canını hemen. Nerede şimdi?
Bana top bulmaya gitti.
O halde kara kargayı mutlu edecek bir şey hazırlayalım. Zaten kolayca top bulamaz.
Neden?
Gagasıyla patlatıyor da ondan. <laughs> Kara karga en çok ne sever?
Tabii ki yemek yemeye.
Doğru.
Ama yemek yapmak çok zamanımızı alır.
Ben yanımda getirmiştim. Yapmamıza gerek yok. Annem evden çıkarken verdi. Karnım acıkırsa yersin demişti.
Senin kendi yemeğini kara kargayla paylaşmak istemem de. Çok güzel bir davranış.
Teşekkür ederim Pisi.
Hı? Kara karga, bunlar çok güzel toplar.
Hem de patlak değil.
Topunu patlattığım için çok üzgünüm Pisi.
Asıl ben senin canının acıdığını sormadığım için çok üzgünüm. Nasılsın, gagan acıyor mu?
Benim mi? Yok canım. Gagam alışık zaten bu durumlara guak.
Demiştim. <laughs> Seni mutlu etmek için yemek verecektim ama madem gagan alışık, vermesem de olur yani.
Ha? Yemek mi dedin? Hani nerede? Olmaz olmaz yemeliyim ha.
Al bak.
Harika kokuyor. Nedir bu?
Fasulye.
Fasulye mi? Bayılırım.
Ben fasulyeyi ilk defa duyuyorum.
Fasulyeye ben de bayılırım. Özellikle kuru olanına.
Bir de ıslahı mı var?
<laughs> Fasulye taze ve kuru olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ve ikisi de çok faydalı Pisi.
Buna yeşil veya taze fasulye denir canım. Yaz sebzesi olduğu için yazın yeriz. Bu da kuru fasulye. Kışın yenir. Pilav ve ayranla harika bir yemektir. Fasulye bize enerji verir, vücudumuzun gelişmesini sağlar, kemiklerimizi güçlendirir. Yani fasulye yersen çok sağlıklı olursun.
Fasulyeleri alayım da elinden. Hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekeyim. Fasulye. Hayatıma hoş geldin fasulye.
O halde sen de fasulyeden tat, ben de topları alayım.
<laughs>
Aklıma harika bir oyun geldi.
Nedir?
Yakan top.
Biber gibi yakan mı yani?
<laughs> İlahi kara karga. Oyunun kurallarına göre adı yakan top. Topa değen yanıyor da ondan.
Hadi hadi oynayalım hemen.
Şimdi size oyunu anlatıyorum. İki kişi karşılıklı duracak, bir kişi de ortada olacak. Karşılıklı duranlar birbirine topu atarken ortadakini vurmaya çalışacak. Kim vurursa ortaya o geçecek.
Hadi başlayalım.
O zaman geç bakalım ortaya kara karga.
Hop. Tuttum. Hadi Pan sende.
Tuttum. Hızlı pisi.
Guak guak, yakalayamazsınız guak.
Görürsün sen. Yakan top.
Oh be, kaçamadım.
Hadi kara karga, şimdi sıra bizde.
Başla.
Yakan top.
Geç bakalım karşıma Pan.
Başla. Ay. Beni değil pisiyi vurman gerek kara karga.
Vuramaz ki, vuramaz ki.
Guak, sen de tutsaydın. At hadi.
Şimdi görürsün sen.
Ha? Top patladı yine guak.
Gaganı her işe sokmasan olmaz.
Ben oyundan değil, sizin atışmalarınızdan eğleniyorum.
Atıyorum.
Tutuyorum.
Hadi yansana pisi.
Vuramadınız ki.
Şimdi vuracağım seni.
Ha?
Guak, Pan top oldu, top oldu. <laughs> Ya, guak.
Ay Pan yuvarlanıp gidiyor. Pan, Pan amanın.
Ay, kafam.
Dur şimdi seni tutup atacağım Pan.
Ben bir kurtulayım şuradan, sana yapacağımı biliyorum. Aa, tutun beni.
Pan, Pan eyvahlar olsun. Kara karga durdurmalıyız Pan'ı.
Ben ne yapmam gerektiğini biliyorum. Bekle Pan, seni kurtaracağım.
Ay, başımıza kahraman kesilecek şimdi. Ama başka çarem yok. <laughs> Çabuk ol.
Geliyorum.
Ay! Oh, Pan Pan iyi misin?
Gayet iyiyim. Bir de benim gagama laf edersin ha?
İyi ya iyi. Serseme döndüm. Başım dönüyor.
Aman aman yine yuvarlanma.
Bana bak. Sen gel bakayım buraya.
Ay!
Vak.
Nedir bu başıma gelenler? Of of.
Şaşkın Pan.
Tüm toplar patladı. Pisi topsuz, biz de oyunsuz kaldık.
Evet. Çok üzgünüm Pisi.
Hiç üzülmek olur mu Pan? Sen bana top için ağlarken ne dediğini hatırlıyor musun?
Hı? Hatırlıyor gibiyim.
Senin iyi olman önemli, top değil.
Vak, kıskanıyorum ama.
Tabii senin de kara karga. Siz benim için her şeyden daha değerlisiniz.
Öyleyse kaçın bakalım, ben de sizi gıdıklayacağım. Öyleyse kaçın bakalım, ben de sizi gıdıklamadan kaçın.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Enginara mı? Fasulyeye mi? Bezelyeye mi? Evet doğru, fasulyeye, harikasınız. Şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın, kendinize harika bir fasulye çizin. <laughs>